Merhaba. Bugün yeni nesil gömme klavyelerin değişimini yapacağız. Öncelikle donanımları söküyoruz. Ee, bu bilgisayarımızda anakartta da bir problem vardı. Onu giderdik. Tekrar topladık. Klavyenin de değişmesini istedi arkadaşımız. Onun için ee, klavyesini değiştireceğiz. Tüm donanımlarını söküyoruz ve klavye kısmına ulaşacağız. Evet, klavyemiz e, plastik perçinlerle tutturulmuş şuralardan. Bu plastik perçinleri tek tek sökeceğiz. Evet, buralardaki tüm perçinleri tek tek kenarlarından söktük. Klavyemizin üst plakasını çıkardık. En çok tozun biriktiği yer burası olduğu için burayı güzelce temizliyoruz. Burada klavyemizi tutan birkaç tane daha perçin var. Onları da çıkartıyoruz. Evet, klavyemiz söküldü. Şimdi temizlik işlemleri yapıp daha sonra yerine yenisini monte edeceğiz. Bir elektrik süpürgesi yardımıyla iç kısmını tamamen temizliyoruz. Daha sonra yeni aldığımız klavyemizi açıyoruz. Düzgün bir şekilde yerine oturtuyoruz. Perçinler yerine gelecek şekilde bastırarak yerine oturtuyoruz.
Daha sonra eski bir havya yardımıyla kenar kısımlardakileri tutturuyoruz. Perçin yerleri denk gelecek şekilde klavyenin üstündeki plakayı da yerleştiriyoruz. Tam olarak oturmasını sağlıyoruz. Yine eski havyamızın yardımıyla perçinleri tekrar yapıyoruz. Evet, tüm perçinleri tamamlıyoruz. Daha sonra kontrol ediyoruz sağlamlığını. Evet, herhangi bir problem yok. Şimdi toplama işlemine geçeceğiz. Tam kapatmadan klavyemizin çalıştığını da test edelim. Daha sonra laptopumuzun altını kapatalım. Evet, ekran görünüyor mu bilmiyorum ama klavyemiz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ben tüm tuşlarını test ettim. Herhangi bir problem yok. Şimdi alt tarafını kapatıp teslime hazır hale getirebiliriz.
Son kez tekrar kontrol ediyoruz. Tek tek tuşlara bakıyoruz. Evet, hiçbir problem yok. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.